Konumuza tuzak kancası ne işe yarar diye bir giriş yapalım. Neredeyse hepimiz denemişizdir Minecraft oynayan. Üstüne bir şey konuluyor mu? Lever gibi aşağı mı indiriliyor? Aslında ikinci dediğim doğru ama başka bir taktikle. Hepinizin bildiği gibi bir de ip vardır Minecraft'ta ok yapmaya yarayan. O başka ne işe yarar? Yün yapmak, ok yapmak dışında. Evet, yere koyabiliriz. Bununla halı saha falan yapmaya çalışabiliriz. Ama bunun farklı bir amacı var. Bu bildiğiniz tuzak yapma aletlerinden biri işte. Ama bunun için ip gerekiyor. Az önce ok yapmak, yün yapmaya yarayan ipler. Bunun için üzerine tıklıyoruz. Ama bunun karşısında tabii ki bir tane daha olması gerekiyor. Oho, zaten önceden hazırmış. Bunu koyuyoruz, bağlanınca çık ediyor. Burayı kırdığımızda yukarı kalkmakta. Bunu bağlıyoruz. Yani bu lever gibi iniyor ve bir kızıl taşı destekliyor. Yani bununla bir bombayı düzeni yapabilirsiniz. Ya da altında bir piston koyabilirsiniz. Tabii piston yok. Piston koyarsanız altta su var. Piston açıldı, çat. 7 dağıtı. Ben size bunu TNT ile örnek vermek istiyorum. Aa, burada TNT var. Entity 303 mü girdi oyuna acaba? Aa, bu tuzak kancası mı? Nasıl girdi buraya? Aa, kaç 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 kaç. Aa, kaç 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 kaç. Oh. Aşağı düşüyorum. Oh. Ne oldu? Allah'ım. Tuzakmış. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Ve bunu söylemem işinize yaramıştır. Umarım bir arkadaşınızı trollersiniz ve abone olmayı unutmazsınız. Like atmayı unutmazsınız. Hoşça kalın.